Mehmet amca, Türkiye'de e, bir yani burası Muş'tur, burası Huş'tur diye e, türkümüz var ya.
Düzgün duygulu. İyi ki açtınız. Ben zaten hep ah, ben acizane özür diliyorum.
Muş mu, Huş mu? Ben bir türlü. Hı.
Acizane. Ben öyle pek fazla
Şu müzisyen abilerimizden de böyle yanımıza alalım, onlarla da sohbet edelim.
on on
Buyurun.
Fehmi Güler, e, Bahar Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba Fehmi abi. Hoş bulduk. Sesin güzel mi?
Şeref verdin. Valla e, bazen Mehmet abiyle gelip burada takılıyoruz.
Ha. Mehmet abi iyi ki var.
E, müzik yapıyoruz.
<laughs> Buranın neşesi.
Şimdi burada Muş'ta mahalli sanatçılar çok yani.
Hı hı.
E, nacizane bizde güzel, tabii güzel.
Muşluların sesi güzel mi olur? Genel olarak değil mi?
Genelde.
Bahar bir.
Mehmet amca huş mu muş mu?
Burası Muş.
Muş, Muş.
Ama ben Elazığ'a gittim. Elazığlılar dedi ki burası huştur. O da Elazığ türküsüdür
Şimdi
Burası Van'dır, Malatya'dır, Elazığ'da herkes sanki.
dediler.
Ama bak şimdi bırak bitireyim, bırak bitireyim, bağlayayım.
Huş mudur muş mudur?
Yemen müziğine bakın, bir tane Hüseyin'i makamında. Bir makam başka varsa burası Muşlu'dan başka. Bir de beş sekizlik ritimde, Yemen müziğinde bir beş sekizlik başka bir ritim varsa tamam kabul ediyoruz, bir de Yemen'in olsun.
Şimdi Mehmet amcayla bu konuyu biz hiç konuşmayalım. <laughs> Çok sinirleniyor.
ya biz e, bunu defalarca dile getirdik.
<laughs> Huş mu muş mu abi?
E, ge- gerçekten Muş yani.
Şivesine bak.
Şimdi bizim buradan yemeğine giden gençlerimiz orada şehit oluyorlar. Bunu defalarca da dile getirdik.
Hı.
Bir de hanımefendi şimdi bak sözlere bak. Havada bulut yok. Bak şiveye bak. Bizim lehçemiz Azeri'dir. Muş, Muşların konuştur. Men, sen, gidirem, gelirem, necesen, eysen. Bizim lehçemiz Azeri'dir. Havada bulut yok. Bu ne dumandır? Mahallede ölüm yok. Bu ne şivandır? Bu Yemen illeri ne de yamandır. Ano Yemen'dir, gülü çemendir.
Ama sen böyle söylüyorsun.
Giden gelmiyor acaba nereden?
Herkes öyle söylüyor.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur.
Yokmuştur.
Burası huştur, yolu yokuştur.
Ya işte olmaz.
Gider.
Burası Muş'tur dediği zaman e, şartel atıyor.
Bahar Hanım.
Olmaz. <laughs> Ama bilinçli olarak
Ay Mehmet amca. Mehmet amca, bu türküyü Muş'a gelince Muş'tur, Elazığ'a gidince huştur diye okuyacaksın.
ben e, mesela ne kimsenin kalbi kalmaz.
İşin orta yolu bu bence. <laughs>
Ben Van'da da düğüne gittim. Van'da buradan e, on on beş sene de düğün günlere gitmiyorum daha bıraktım. Düğüne gittim, adamlar orada burası Van'dır, etrafı Van'dır. Malatya'ya gittim, Malatya'da yine kendilerine çevirmişler. Elazığ zaten Erzurum.
Bahar Hanım Malatyalı ya.
Tamam, kabul ettik. Burası Muş'tur.
Abi, orijinali odur ha.
Sen beni susturdun, tamam.
Özür dilerim.
Gayet sakiniz yani.
Tamam.
Sen bizim misafirimizsin.
Evet, tamam. Ay sağ ol abi.
Bak Muş diliyle diyoruz, başımızın gözümün üstüne geldin.
Ay sağ ol abi, Allah razı olsun.
Yani biz de ya tabii biliyoruz, biliyoruz.
Ben de latife ediyorum ya. Tabii burada ortak noktamız müzik.
<laughs> Evet.
Müzik yaparken, şarkı söylerken neler hissediyorsun abi?
Ya şimdi e, gerçekten e, Doğu insanı biraz e, duygusal olur, hassas olur. Mesela diyelim Rahmetli babam vefat etmiş. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet etsin.
Amin.
Türküyü söylerken mesela bir baba ismi geçtiği zaman duygulanıyoruz. Anne ismi geçtiği zaman duygulanıyoruz. Yar ismi geçtiği zaman duygulanıyoruz.
Bir kaybınız var mı?
Yaşadım var. Var, kaybımız var.
Kim?
Ben söyleyemem. <laughs> Ya
Neden? Kimi kaybettiniz? Allah rahmet etsin.
ya baba gitti, anne gitti, eş gitti. E yani e, iki bin on altıda bir ayın içinde hem annemi hem eşimi kaybettim.
Ya ne zaman? Hmm, Allah rahmet etsin.
Heh.
Aa,
E, tabii sonradan <laughs> evlendim.
öyle mi?
Evlendim eşimden de, eşimi de buradan diyorum çok seviyorum.
Öyle mi?
Buradan tabii e, şimdiki eşim e, tabii evimizin direği, erkek evin direği derler.
Değil mi?
Şimdi o. Buradan selamlarımızı da iletelim.
Kaç çocuğunuz var?
Benim bir oğlan bir kız var.
Allah bağışlasın.
Oğlan tabii büyüktü, polis memuru şimdi.
Hı hı.
E, kız da liseye gidiyor. Büyüttük çocukları yani.
Peki anne vefat ettiğinde çocuklar kaç yaşındaydı?
Oğlan liseye gidiyordu, kız yedi yaşındaydı.
Hmm. Nasıl evlendiniz peki?
E, tabii e, e, mecburen evleniyorsun. Şimdi çocuklar var. E, bir de hayat müşterek olduğundan mecburen evlenmek zorundasın ki o e, sağ olsun geldi evimizi neşelendirdi.
Görücü usulü mü?
Tabii biz, biz de görücü usulü yani.
Nasıl oldu? Nasıl tanıştınız? Ya da birinin tavsiyesiyle mi?
E, şimdi şimdi ben İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde bölüm şefliğine bakıyorum. Halk eğitimde bizim sağ olsun bayan öğretmen arkadaşlar var. Oraya kursa giden e, bayanlardan bir tane buldular bana.
Ha, ne kadar bekar kaldın?
Bir yer.
Bir yıl.
Evet, yani mecbur evlenmek zorundayız.
Zor günler geçirdin mi?
Şimdi e, tabii insan e, zor günler geçirir tabii. Neden? Yani mecbur yani. Kim eşini kaybetse zor günler yaşar yani. Biz de onlar yani bu dünyaya gelmişiz, her şeyi göreceğiz yani.
Doğru. Neler hissettin?
Eyvallah yani yirmi yıl evli kaldık. Ee, siz düşünün artık bizim neler hissettiğimizi. Ee, çok şükür şimdi durumumuz iyi. Eşim var, mutluyum. E, tabii ona, <laughs> o da burada kızmasın. <laughs> Şimdi e, onu da seviyoruz yani.
Ha, yok olur mu? Rahmete gitmiş eşi, eski eşiniz tabii, aynen.
E, Allah rahmet etsin, evet. E, hayat hayat ya, e, kızmaz yani.
Niye kızsın? O da bilerek zaten evlendi sizinle.
Tabii. E, şu anda çok mutluyuz.
Ne güzel, ne mutlu.
Elhamdülillah yani şeyimiz var. E, biraz da başka konuya geçelim. Bu şey, şimdi hep <laughs> sen ne? Yani.
Hadi o zaman beyler hep birlikte burası Muş'tur Yolu Yokuştur okuyalım mı?
Tamam.
Buyurun.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm Bu ne şivandır şu Yemen elleri, ne de yamandır ano Yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, havası hoştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redif sesi var, açın çantasını, bakın nesi var, bir çift potin ile bir de fesi var. Ano Yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Bravo. Bu türkü beni öyle duygulandırıyor ki tüm tüm şehitlerimizi rahmetle analım
Altı kıtadır.
Amin.
ya. Değil mi vallahi?
Diyoruz buradan, evet.
Yüreği yanan tüm analara Allah sabırlar versin.
Bahar Hanım bir dörtlüğünde, bak bizim olduğunu bunu kanıtlar. Bir dörtlüğünde saçımın telini edem hedayet. Muş'tan başka yok mu burada vilayet?
Ano yemendir, gül çemendir. Giden gelmiyor, acep neden? Ya?
Kim bilir nasıl içleri yandı değil mi?
Evet. Evet.
Vallahi. Fehmi abi sen de bayağı yaşanmışlıklar var.
E, vallahi var yani yaş geçtikçe bir şeyler yaşıyoruz.
Doğru.
Bu dünyaya bir şeyler yaşamaya gelmişiz. Yani öyle rahat bir hayat değil.
Ne gelirse haktan çok şükür.
Evet. Hak'tan gelir kuluna. Evet.
Aynen doğru. Öyleyse bir uzun hava dinleyelim mi?
E, tabii.
Buyurunuz.
Hı. Benzimi dönderdin sararmış tüle, sen düşürdün beni dillerden dile. En sonunda attın gurbet ellere, çürüttün ömrümü gurbette felek. Taze fidan iken kırdın dalımı, soldurdun yaprağımı, büktün belimi. Ellere verdin güzel yarimi, onu da bana çok gördüm felek. Oy felek, oy felek, oy felek, oy oy. Bu derdin elinden ağladı gözüm, anaya babaya geçmiyor sözüm.
Kara toprağa yazsam yazım, beni vuran bir daha olmazdı felek. Oy felek, oy felek, oy felek, oy oy. Biraz duygulandım.
Ay anneye de, eski eşinize de, babanıza da Allah rahmet etsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.